Selam dostlar, ormandayız. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü içeriğimizin konusu Alkan Arms sekiz yüz on sekiz A bir ses mermisi ile çalışıyor mu? Evet dostlar, e, biliyorsunuz şarjörlü tüfeklerin birçoğu ses mermisinde çalışmaz. Nedeni de barut gazının tam sıkıştırılmamasından dolayı, mekanizmayı kurmadığından dolayı çalışmaz. Yani bununla ilgili uzun videoyu bırakacağım aşağıya. Oradan onun da detaylı izleyebilirsiniz. Evet dostlar, Alkan Arms sekiz yüz on sekiz A bir ses mermisinde çalışıyor mu? Bugünkü testimizin konusu bu. Şöyle size doğru çevirdim. Tüfeği zaten biliyorsunuz, Alkan Arms tüfeğimi. Üzerinden arabayla geçtik. Suyun içinde ateş ettik. Efendime söyleyeyim. Ee, bilmiyorum daha nerede ateş edeceğiz. Bakacağız. Var bir projelerimiz bununla ilgili. Ayrıca silahla ilgili yapmamız gerekenleri not olarak iletirseniz sizin adınıza o çılgın testleri yaparım dostlar. Biliyorsunuz Türkiye'de benden başkası yoktur arabayla üzerinden geçen. O videoyu da bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Evet dostlar, kutuyu kaldırdım. Evet dostlar, biliyorsunuz tüfeğimiz demonte. Kulaklığımı aldım geldim. Şu şekilde mekanizmayı birazcık vurursanız yerine oturur. Evet dostlar, tüfeğimiz burada. beş adet bulgur fişeği dolduruyorum. Toplumdaki adı tabi bu. Normalde Saud fişeği ve ses mermisi diye geçer. Amaç da düğünlerde biliyorsunuz insanlar birbirine zarar vermesin diye e, yapılmıştır. Ama bununla ilgili test yaptım yakından atınca. Bu video kanalımda mevcut. İzleyebilirsiniz. Ses mermisinin zararları diye yakın mesafeden. beş adet doldurdum. Arkadaşlar, hedef gözetmiyorum. Bismillah diyorum. beş adet atıyorum. Bakalım ne yapacak. Dostlar, gördüğünüz gibi Alkan Arms sekiz yüz on sekiz A bir şakır şakır çalışıyor. Allah'a emanet dostlar.